Sık sık hapşırma, kaşıntı, gözlerde sulanma ve kızarma şeklinde durumlar yaşıyorsanız sizde de bahar alerjisi olabilir. Bu dönemde polenlerin ortaya çıkmasıyla birlikte alerji yaşayan bünyeler daha fazla reaksiyon gösterir. Doğadaki Sağlık ekibi alerjiye iyi gelen şifalı bitkileri ve doğal yöntemleri sizler için araştırdı ve bu videoyu hazırladı. İyi seyirler ve lütfen sağ alt köşedeki kutucuğa tıklayıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İnternette insanlar alerjiye ne iyi gelir, alerji nasıl geçer, alerji hastaları nasıl beslenmeli, bahar alerjisi hangi aylarda olur, alerji nasıl iyileşir gibi sorulara cevap arıyorlar. Beslenme alışkanlıklarımız ve tükettiğimiz gıdalar vücut direncimizi doğrudan etkilediğinden dolayı sağlıklı ve dengeli beslenme için hastalıklardan korunmanın ilk ve en önemli adımı beslenmedir diyebiliriz. Bunun dışında genetik ve çevresel faktörler sebebiyle bazı insanlar zararlı olmayan maddelere karşı daha fazla duyarlı olup aşırı reaksiyon gösterebiliyor. Alerjen denilen bu maddeler bağışıklık sistemimizle temas ettiğinde vücudumuz buna karşı aşırı miktarda koruyucu madde yani antikor üretiyor ve bu duruma alerji deniliyor. Alerjik astım, alerjik göz nezlesi, gıda alerjisi gibi tanıların toplumumuzun yüzde otuzunu etkilediği düşünülürse alerji konusu hepimiz için ciddi bir sorun gibi gözüküyor. Mineral ve vitaminler açısından zengin besin gruplarını tüketerek alerjen etkileri baskılamak ve hatta önüne geçmek mümkün. Şimdi gelin alerjiye iyi gelen besinlerin hangileri olduğuna birlikte bakalım. bir. Kayısı. İçindeki beta karoten ile kansere karşı da etkili olan kayısı, alerji hastaları için de iyi bir yardımcıdır. Bir kayısı ne kadar parlaksa içindeki beta karoten oranı da o kadar yüksektir. Kayısı içerdiği kalsiyum ve magnezyumla gırtlak yanmalarını da engeller. iki. Elma. Çok faydalı olduğu kanıtlanan kuersetin maddesi elma kabuğunda bol miktarda bulunmaktadır. Aynı zamanda azotlu bir bileşik olan histamin salınmasını engellediğinden deride kızarıklık, şişme, kaşıntı gibi alerjik reaksiyonların önüne geçen elma etkili bir koruma sağlar. Salata ve ara öğünlerinizde günde en az bir elma tüketerek alerjik reaksiyonları baskılayabilirsiniz. üç. Tatlı patates. İnsanoğlunun bildiği en eski sebzelerden biri olan tatlı patates yüksek oranda besleyicidir. Alerjik bir bünyeye sahipseniz beslenmenize eklemeniz gereken gıdaların başında tatlı patates yer almaktadır. Yüksek oranda antioksidan kaynağı olan ve C vitamini de içeren tatlı patates alerjiye en az neden olan yiyecektir. dört. Karabuğday. Karabuğday ismi sizi yanıltmasın. Aslında tohum yapıdadır. Karabuğdaya gösterilen duyarlılık ya da diğer bir isimle intolerans gelişmesi oldukça nadir görülür. Bu özelliği onu buğday ve diğer taneli tahıllara karşı mükemmel bir alternatif haline dönüştürür. Dövülmüş kara buğdayı yulaf peltesiyle birleştirerek sağlıklı bir kahvaltı yapabileceğiniz gibi Ununu çeşitli tariflerde de kullanabilirsiniz. Yüksek oranda protein içeren kara buğdayın yüz gramında doksan iki kalori bulunur. Aynı zamanda yağ ölçümüne dikkat eden bireyler için tok tutan ve sağlıklı bir besindir. beş. Kuşburnu. Kuşburnu şifalı olmasının yanı sıra anti-alerjiktir. Histamin oluşturan enzimleri baskılayan içeriği ve C vitamini deposu olması onu alerji karşıtı bir şifalı bitki yapmıştır. Aynı zamanda E vitamini için de iyi bir kaynak olan kuşburnunu çorbadan tatlıya kadar geniş bir yelpazede kuru ve taze halini kullanabilir yahut da bitki çayını tüketebilirsiniz. altı. Keten tohumu. Keten tohumu kanser, kalp rahatsızlığı ve eklem ağrısı gibi birçok hastalığa iyi gelmektedir. Ayrıca alerjik reaksiyonu önleme ve hafifletmeye yardımcıdır. Bu önemli anti-alerjen tohum, selenyum kazanımı için de çok iyi bir kaynaktır. Keten tohumu omega üç yağ asitleri için en iyi bitki kökenli kaynaklardan biridir. Yüksek omega üç alımı alerji riskini azaltmakla doğrudan ilişkilidir. yedi. Yeşil çay. Bilimsel kaynaklar yeşil çayın alerjileri tedavi etmeye de yardımcı olduğunu göstermektedir. Poşet yerine gerçek yeşil çay yapraklarını demlemek daha faydalıdır. Yeşil çay, yüksek C vitamini içeren taze meyve suyu ile tüketildiğinde vücut daha fazla yararlanacaktır. sekiz. Sarımsak. Sarımsak, binlerce yıldır birçok hastalık için ilaç olarak kullanılmıştır. Kalp sağlığını destekleyen, kanseri önlemede, yüksek tansiyonu düşürmede etkili olan sarımsak, alerjiye karşı da çok faydalıdır. dokuz. Biberiye. Rozmarinik asit içeren biberiye, alerjik reaksiyonları baskılar. Vücuttaki iltihaplanmanın önüne geçer. Alerjik bünyeler bu nedenle domates soslarında, et kızartmalarında etkisini daha da arttırmak için taze sıkılmış portakal suyu ile birlikte biberiyeyi kullanmalıdır. on. Kara hindiba. Kara hindiba, alerjiden kurtulmanıza yardımcı olabilecek şifa kaynağı bir bitkidir. Yaprakları yüksek oranda beta karoten içerir. İyi bir C ve E vitamini kaynağıdır. Taze kara hindiba yapraklarının çayı yapılabileceği gibi salatalarda da kullanılabilir. on bir. Zerdeçal. Zencefil ailesinin güçlü kök bitkisi olan zerdeçal, sahip olduğu iltihap karşıtı özelliğiyle alerjik reaksiyonları önlemeye yardımcı olur. Karışım bir baharat olan körinin içerisinde de zerdeçal yer almaktadır. Salatalar, pilavlar, soslar, sebze ve et yemeklerinde kullanımı uygundur. on iki. Mantar. Araştırmalar içerdiği selenyum sebebiyle mantarın alerjik reaksiyonları hafifletebileceğini göstermektedir. Selenyumun antialerjik etkisi vücudun antioksidan sisteminde rol oynamaktadır ve çeşitli enzimlerin önemli bir bileşenidir. on üç. Hardal. Eğer alerjik reaksiyonlara duyarlıysanız antioksidan dolu hardal yeşilliği ile beslenmenize mükemmel bir ilave yapabilirsiniz. Hardal yeşillikleri vücuttaki serbest radikalleri temizler, iltihapla savaşır. Histaminin parçalanmasına yardım eder. En iyi beta karoten kaynaklarından biri olan hardal, iyi bir C ve E vitamini sağlayıcısıdır. on dört Ayçiçeği. Ayçiçeği tohumu içerdiği kalori ve yağdan zengin olmasına rağmen alerjiden yakınanlar için oldukça yararlıdır. Ayçiçeği tohumları E vitamini ve selenyum için iyi birer kaynak olup alerjiyi hafifletmektedir. on beş Hamsi. Eğer balığa alerjiniz olmadığını biliyorsanız, diğer alerji kaynaklarını bertaraf etmek için alışveriş listenize hamsiyi eklemelisiniz. Yüksek oranda selenyum içeren hamsi, yaklaşık otuz gramı ile günlük olarak alınması tavsiye edilen selenyumun yaklaşık üçte birini sağlamaktadır. İltihap karşıtı özelliği olan omega üç yağ asitleri için mükemmel bir kaynak olan hamsinin alerjik reaksiyonları azalttığı gözlemlenmiştir. Alerjiye iyi gelen besinleri bu şekilde anlattıktan sonra son olarak kanalımıza abone olmanızı ve videomuzu beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşmanızı rica ediyoruz. Güzel gülücüklerle dolu mutlu ve sağlıklı günler dileriz. Ekranda gördüğünüz ilginizi çekebilecek diğer videolarımızı da izlemeyi ihmal etmeyiniz.